Evet arkadaşlar, yepyeni Brawl Stars videosuyla da karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Haydut Körfezi oynayacağız. Evet. Bull'la oynayacağız. Bakın Bull'u rütbe 21 yapıyoruz. Ayrıca videonun başında ne yapacağımı buldum arkadaşlar. Videodan önce hemen şöyle bir ücretsiz katlayıcımızı alalım. Birazdan söyleyeceğim. Daha göreceksiniz. Şimdi Mortis'i bir alalım. Arkadaşlar. Bakın gösteriyorum. Rockabılly Mortis alıyoruz. Arşivden kostümler. Hemen şöyle bakalım. Özel savaş modeli, özel animasyonlar. Bir deneyelim arkadaşlar. Deneye tıklayalım. Dene. Heh, güzel. Ultisini çok merak ediyorum atıyor. Hiç denemediğim karakter. Nasıl bir şey? O. Arkadaşlar bununla adamın içinden geçilir valla. Ne atıyor bir? Şurada minik robotlar ileride. Aa, şöyle bir atalım. Yarasa atıyormuş yine. Oo arkadaşlar. Bakın hepsini temizleyeceğiz. Tüm robotları temizleyelim. İşte videonun başlığı bu olacak. Tüm temizledim değil tabii ki. Rockabılly Mortis alıyoruz. Bayağı güzel. Şöyle bir kere daha. Heh, güzel. Şimdi şuna bir hasarını azaltacağım. Canım aman. Heh, çok güzel. Arkadaşlar çıkalım. Ve evet alıyorum. Satın al. Evet, Rockabılly Mortis'imiz döne döne geliyor. Rockabılly Mortis hayırlı olsun bize. 4 elmasım kaldı ya. Çok az kaldı. Görevlere bir tıklayacağım. Neler varmış? Shelly var, Nita var, Mortis be bir tanecik. Ah, yokmuş bir arkadaşlar. Neyse. Şimdi savaşçılarda hemen Mortis nerede? Bakın. Şöyle tüm Mortis'i göstereyim. Mortis. Rockabılly Mortis. Çok şekil ya arkadaşlar bence. Ve Fötr şapkalı Mortis o ücretsiz veriyor. Hemen Rockabılly Mortis'imizi seçiyoruz ve oynuyoruz. Haydut Körfezi oynuyor. Körfezi oynuyoruz arkadaşlar. Hiç map'e bakmadım nasıl bir şeydi hiç de hatırlamıyorum. Rico geldi. Bugün veya dün de olabilir. Tam. Sen benimsin. Güzel arkadaşlar ya. Ben Mortis'e bayıldım.
Şimdi şu emzi de alabilirim aslında var ya arkadaşlar. Ama almayacağım. Bizimkiler çünkü onu alacak. Hadi bakayım. 3 seni bir alayım ya Ems. Heh, güzel gitti. Sen çık. Arkadaşlar adam bayağı bir kolay öldürüyoruz. Aha arkadaşlar öldük. Olsun. İlk ölmemizi yaptık be. Takım bu diğer takım eziliyor. Arkadaşlar Wi-Fi gitti. İnternet gitme. İnternet. Ah. İnternet yüzünde arkadaşlar. Arkadaşlar ya internet F. Yani koskoca fiberimiz var. Bir işe yaramıyor, kusura bakmayın da. Yani reklamını yapıyor gibi oldu burada fiberin. Vodafone fiber. Bak buraya bombayı ne yapmış? Bak şuradaymış. Şöyle bir kaçacağım. Arkadaşlar öndeyken geriledik. Of. Arkadaşlar kaybediyoruz. Onu sen al be Jackie. Bari. Oğlum sen al be Jackie. Ben atacağım. Ben dalacağım bunları. Arkadaşlar olmayacak ya. Ya internet gitme. Arkadaşlar hadi yapın be gençler. Hadi adamsınız. Oh. O an patlamadı. Yoksa kaybedebilirdik. Ama kazandık. Çok güzel. Olsun. Bir çıkışımızı yapalım. Bulla da oynayayım bir. Çıkalım. Mor Rakım Blue Mor. Zor kazandık ama güzeldi. Arkadaşlar hemen görev geldi. Savaş kutusu off ya. Bir şey hiç düşünmüyorum. Zaten da. Brawl Pass'i almadım be arkadaşlar. Görevlere tıklayacağım. Ya. Aslında çok sevdiğim karakter görevler var. Neyse şimdi bu nerede? Heh, buradaymış. Bayağı kastım. Ayrıca 8. seviye ya. Kulübümüzü göstereyim. Kendi kulübüm bu. Üyeler. Kuyruk yönetmeni ben başkanım Baba Pro. Hemen önümüzdeki kişi bir bakayım ben profiline kankamın. Bu kişiyi ben tanıyorum. Bu benim bir arkadaşım arkadaşlar. Sprout'u var. Sprout çıkmış bizim adama. Brock'tan sonra tüm karakterler rütbe 20 ve üstü yani.
Arkadaşlar şimdi tekrar oynayalım. Bunu vallahi bu videoda yapmak istiyorum ya. Rütbe 20. Neyse. Oy, bu ne ya? Çok fena arkadaşlar. Ya şurada bir ceza. Of, şuna 2000 arkadaşlar tam ya. Şimdi. Ara aksesuar 1500 hasar veriyor. Can veriyor. Bakın göstereyim hatta. 1500 Şu Primo al. Primo. Arkadaşlar şu daha önce hacker mı? Gelin. Şu dipte lazım. Olursa bu maç 53 ya. Yalnız o adamların neredeyse herkes bayağı ve yani yıldız güçlü. Tarafa basalım. Yanlışlıkla çıkacaktım az kalsın. Tek oynayalım. Rock'ın nerede ya? Heh, güzel. Rockabılly Mortis. Ben çift hesaplaşma da savaş topu oynayacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Map'e hiç bakmadık ya. Fena değil ama değil. Mortis. Onu ben almalıydım. Max. Gol mü? Çok güzel, biz almışız Max'i. İşte. İşte. Nice. Gel istersen seninle Mortis Mortis'e kapışak. Oo. Arkadaşlar gol mü ya? Gol gelmesin ya. Arkadaşlar gol attı. Mortis gol attı. Gel kapışıyordum ya.
Arkadaşlar internet gitti. İnternet. Arkadaşlar yalnız bayağı bir kişi almışız. Ha, ya Pem ya. Pem. Sen noob oyuncu musun ya? Neyse öldüm. Arkadaşlar. Ay. Altay Pro gol attı. Çok güzel. Arkadaşlar ya. Güzel. Arkadaşlar şunları da temizler. Of. Pem sen oradan tek mi kaldın ya? Arkadaşlar Pem öldü. İnternet sen de bir gitme. İnternet. Frank ona mı gücün yetiyor ya? Ya arkadaşlar internet gidiyor. Arkadaşlar internet gitti. Ya ona ben ultiyi attım mı? Uzatmalara kaldık. Keşke beraber kalaydık. Altay. Altay Pro gol atmıştı ya az önce. Hadi be. Bir golcük daha. Tek bir gol. Yerden geçmeyi denedim arkadaşlar. İnsanlar ölüyor ya. Ölüyormuş. Gol mü? Adamsın. Leonoz. Leonoz. Adamsın kanka ya. Adam. Oh. Rakım mor kasıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir. Neredeyse o. Arkadaşlar 1000 olacağız. 12.000 videosu da çekeceğim. Evet arkadaşlar bu videomuzun da bu Brawl Stars videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atarsanız çok seviyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.